Arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evdeki malzemelerden hiç dışarıya çıkmadan, hiçbir şey almadan evdeki malzemelerle sushi yapmayı göstereceğim. Karantinada işte evdeki malzemelerle de bir şeyler olabiliyormuş demek için yaptık arkadaşlar. Gayet güzel ve hoş bir sushi oldu. Hiçbir şey yok. Eğer ki karidesiniz vardı evde, onu yaptım. Pastırma varsa da olabilir. Hiçbir şey yoksa salatalık da olabilir. Havuç olabilir. Yani evdeki ıvır zıvır bir şeylerle de yapabilirsiniz. Bizim bu anda evimizde olan bunlardı. Biz bir de sürekli yaptığımız için evde bir takım şeyler, pirinç keki falan mesela ister istemez oluyor. Yanına da çok güzel yumuşacık ekmekler yapacağız böyle. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Hadi iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Koronadan sonra sesimiz değişmedi maalesef. Sizi böyle sesle karşılamak istemezdik ama yapacak bir şey yok. Bugün koronamızın bittiği ikinci gün. Ama yine de biz 7 gün demişlerdi ama yine de ben 9-10 günü yani hiç dışarı çıkmayı düşünmüyorum. Ne olur ne olmaz, insanlara da yayabilirim. Gerçekten çok zor bir süreçti bu benim için. Bugün kızımla düşündük, taşındık, bir sushi yapalım dedik. Malum dışarı çıkamıyoruz, dışarıdan alamıyoruz. O yüzden biliyorsunuz kur fiyatları çok yüksek. Ekonomik bir sushi evde yapmayı düşündüm. Evdeki malzemelerle, herkesin evinde olan malzemelerle. Sushi'yi herkes sevmeyebilir. Seven de var, sevmeyen de var. Saygı duyuyorum. Biz çok seviyoruz ama o kadar maliyet yükselmiş ki arkadaşlar. Evdeki malzemelerle yapalım bu sefer dedik. Hem çıkamıyoruz da. Bunun için pirinç, ama bu ben daha evvel yaptığım için evde diğer malzemelerim de ufak ufak kalanlar vardı. O yüzden de biraz daha çabuk yapma şansımız oldu. Bu normal pilavlık pirinç değil arkadaşlar. Bu bizde de var aslında bu pirinçlerden. Böyle ucuz, kalitesiz, hemen böyle hamur gibi olan pirinçler var ya. O pirinçlerden bu. Beyaz pirinci tuzla haşladım. Şöyle buzluğumda karides vardı. Bunu da güzel tuzlu suda haşladım. Havuç, salatalık, susam, çörek otu evimizde olan şeylerden. Bir de siyah pirincim vardı. Bunu da güzelce şöyle göstereyim, haşladım.
Soya sosum vardı. Soya sosum. Bir de hiç et yemeyen arkadaşlar için birazcık da salata için bakla haşlamıştım. Baklayla da çok güzel oluyor. İnanılmaz harika oluyor. Bu baklayla tatlı yapanlar da var. İnan bir gün deneyeceğim ben de. Biz müthiş seviyoruz böyle kuru baklanın içini haşlam salatada kullanmayı. Sushi'de de kullanayım istedim arkadaşlar. Ve geldik malzemelerine. Bu sushi'nin kitleri satılıyor Trendyol'da. Biraz daha uygun fiyatı. Metrolarda biraz daha yüksek. İsterseniz onlardan da alıp kullanabilirsiniz. Kaç yıl evvel yapmıştım ben. Kanalımda var. Şu sağ tarafa ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz köyde de yapmıştık. Canımız sushi istemişti. Pazıdan, ıspanaktan yapabilirsiniz. Ben şimdi şöyle pazılarım vardı buzluğumda. Şimdi şöyle bir naylon poşet koyayım. Bununla da sarabilirsiniz ama bununla ben çok güzel saramıyorum açıkçası. Naylon poşetle daha güzel sarıyorum. O yüzden naylon poşeti tercih ettim. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şöyle güzelce serelim buraya. Şöyle yanlamasına serelim. Ne koymak istiyorsanız onları koyabilirsiniz. Malzemelerimizi az koyalım yalnız. Az ve ince, çok kalın ve kaba koyarsak kapanmayabilir arkadaşlar. Bunları lezzetlendirmek için istediğiniz şekilde istediğiniz ürünü de kullanabilirsiniz. Ne koymak istiyorsanız temel pirinç, onun üzerine ne seviyorsanız, ne istiyorsanız her şekilde olabilir. Yani olmaz diye bir şey yok. Sushi'de özgür tasarım, istediğinizi koyabilirsiniz. Ben şöyle çörek otu koydum. Hem şifalı hem faydalı. Şöyle havuç, ince ince kıyılmış havuçlardan istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun hiçbir şeysi, avokado olsa çok güzel olurdu. Avokadolu da çok seviyorum ben ama şu anda avokadomuz yok. Tercih işte, ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Elimizde olan malzemeler bunlardı bizim. Şöyle birazcık da siyah pirinç koyayım hatta ortası desenli olsun, değişik olsun. Biraz şöyle yengeç ayakları kullanıyordum ben. Hiç kalmamış buzluğumda. Biz uzak doğu yemeklerini sürekli yaptığımız için evde bulundurmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Bunları genelde Mersin'e gittiğim zaman alıyorum. Hazır da satılıyor burada. Ama ben taze alıp temizlemeyi çok seviyorum. Böyle yosun falan yemeyen arkadaşlar için de bu bizim Pazımız gayet güzel oluyor. Şöyle arkadaşlar. Böyle koyuyorum. Biraz dolapta dinlendireceğim. Sonra bunları güzel güzel keseceğim. Sosum da hemen şöyle sağ tarafta. Yine tıklayıp bakabilirsiniz. Sosumun ayrıntılı yapılışını sushi yaptığım zaman yapmıştım, göstermiştim. Pazıların da şuralarında sertlik oluyor ya arkadaşlar. Onları hep ben böyle yapıp çıkarttım. Hiçbir sertliği yok yani. Şöyle bir tane daha yapayım. Bu siyah pirinç de kepeği alınmamış pirinç. Mor bir pirinç. Değişik bir şey. Yine İstanbul'da Kore malzemesi satan yerlerde almıştım ben bunu. Buralarda bulamayabilirsiniz. Ama internette, Trendyol'da hepsi var arkadaşlar. Şöyle bastıralım ki daha çabuk çıkmasınlar. Şöyle iki tane de şey koyalım. İstediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. Bunu da yine şeyle yapalım. Karidesli. Dediğim gibi karidesleri ben taze Mersin'de balıkçım var. Alıyorum, getiriyorum. Temizleyip, haşlayıp güzel kaplara koyuyorum. Dondurma kapları gibi kaplara. İstediğim zaman çıkarıp yengeç olsun, karides olsun, kalamar olsun hepsini bu şekilde tüketiyorum. Hem taze oluyor hem bildiğim şekilde kendimin temizlemesi. Çünkü bunlarda ayrıntı çok önemli. Balıkçılar öyle temizlemiyor. Satın alınan yerler de öyle. Kendin temizlediğin zaman daha çok bu şekilde arkadaşlar. Bir tane de baklalı yapalım. Vejeteryan. İçimizde vejeteryan arkadaşlarımız da vardır. Onlar için yapalım bir tane de. Şöyle geniş ve kalın olsun. Onların ikisini de beyaz pirinçten kullanalım.
Malzemeyi az koyun arkadaşlar. Yani çok koyup abartıp kapanmayacak şekle getirmeyin. Sosunu da hazırladığınız zaman çok güzel sosuyla beraber böyle acılı, ekşili, tatlılı, ağzınızda patlayan bir tat. Çok hoş oluyor. Buna birazcık soya sosu şöyle ekleyeceğim. Daha lezzetlensin. Yine şöyle hafif havuçlar ekleyeyim. Biz böyle değişik tatları sevdiğimiz için bize güzel geliyor. Herkese gelmeyebilir. Saygı duyuyorum arkadaşlar. Yapmak zorunda değil kimse. Sevmek zorunda da değil. Ama biz aile olarak çok seviyoruz değişik tatları. Hep deniyoruz da, yapıyoruz da. Bakın biraz fazla geldi. Zor kapandı tabii ama kapandı şu şekilde. Böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi bunları dolaba kaldırıyorum. Sonra keseceğim. Sizlere sunumunu göstereceğim. Biz Kore ekmeği yaptık şöyle. Şöyle göstereyim size. Şuraya hamurumu aldım. Hamurumu yoğurduktan sonra aklıma geldi. Daha evvelki çekimlerimde var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Hamurumda zaten un, su, tuz var. Biraz da maya var. Ama ben birazcık şöyle göz kararı az bir şey ekledim sıvıya. Az bir şey ekledim süt. Bir hamur yoğurdum. Şöyle katlaya katlaya da şey yapalım. Hamurumuz ne kadar güzel olursa ekmeğimiz o kadar güzel olacak.
Ben biraz sonradan aklıma geldi arkadaşlar. Arkadaşlarıma da yapayım göstereyim diyerekten. Şöyle bir de ıspanaklı hamur yoğurdum. Bunu da ıspanağı rondodan geçirdim. Hamur yoğururken içine kattım. Hiçbir şeysi yok arkadaşlar. Şöyle. Bakın hatta şurada kocaman bir tane çıktı rondodan. Tam geçmemiş. Şöyle biraz şuradan yağ alalım. Şimdi bu ekmeklerimizi nasıl yapacağız? Çok kolay ve basit. Şimdi diyeceksiniz ki hamurunu göstermediniz ama dediğim gibi kanalımda var. Kore ekmeği diyerekten. Önce şu yeşili yapalım. Sonra diğerine geçelim arkadaşlar. Bunu ben buharda pişireceğim. Daha evvel de yapmıştım dediğim gibi. Şöyle elimi hafif yağlayaraktan, çok fazla un kullanılmıyor bunda. Yoğurduktan sonra ununu artık kullanmıyorsun. Şöyle yapalım. Buharda pişmiş ekmeği seven arkadaşlar varsa yapabilirler. Bu çok güzel. Onların et yemeklerinin yanında çok güzel oluyor. Şöyle 6 tane ekmeğim olacak. İsterseniz içerisine kıyma harcı da koyabilirsiniz. İsterseniz patates de koyabilirsiniz. Ama şu anda ben sade yapacağım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle kağıtların üzerine koyuyorum. Ispanaklı ekmeğim. Şöyle pişsin istiyorum. Eğer elinizde tülbent varsa, şu anda benim mutfak tülbentimi bulamadım. Tülbentle de olur. Tülbentle daha daha güzel olur. Ama ben şöyle şey koydum. Bu seferlik böyle olsun. Şimdi bu pişecek. Diğerlerini daha farklı yapacağım. Ispanaklıyı böyle yaptım.
Şimdi şöyle düzeneğimi de göstereceğim size. Böyle buharda pişireceğim. Şimdi şöyle bir tencere koydum. Kalın tabanlı bir tencere. O gün Samet Çelik'ten almış olduğumuz kalın tabanlı tenceremiz bu. Altına böyle su geçirmesin diyerekten şöyle yine şeylerimi koydum. Şu şekilde yaptım. Bunu da böyle üzerine koyacağım. Su çünkü buraya temas etmeyecek. Üzerine de kapağını kapatacağım. Sonra kapağını her zaman yaptığım gibi şöyle bir havlu geçireceğim. Şimdi değil ama biraz sonra, biraz kaynadıktan sonra şöyle yapacağım arkadaşlar kapağını. Şimdilik böyle duracak. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişiyor bakın. Gayet güzel. Pofur pofur olmuşlar. Havlumuzu da koydum. Şimdi biraz daha böyle pişsinler. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz pişti. Sushilerimiz hazır. Güzelce kestik. Servise hazırladık. Şöyle soya sosumuzu da koyduk. İsterseniz yapmış olduğum bir sos var. Sağ tarafta tıklarsanız daha evvelki yıllarda bu sushi için yapmış olduğum sostu. Çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Ondan da yapabilirsiniz. Ekmeğimiz de şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle hatta açayım. Bakın içi hamur değil. Yumuşacık, pufur pufur. Mis gibi bir ekmek arkadaşlar. Ispanaklı. Harika, tadına baktım. Nefis olmuş. Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın lütfen. Bugünlük ev halimizden böyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Beğendiyseniz ne mutlu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.